Kalkış için son kontroller. Astronotlar, yakıt deposu, ateşleme, ayrılma için son 5, 4, 3, 2, 1.
Start, 2, 1, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Necip. Bugün sizlere uzaya çıkmamıza yarayan roketlerden bahsedeceğim. Geçmişte insanlar bir yerden bir yere yolculuk yapmak, haberleşmek veya başka bir yere eşya götürmek için sizce ne kullanıyorlardı? Düşünsenize, uçaklar, arabalar, trenler, gemiler, hatta bisikletler bile olmadan çok çok eski zamanlarda pireler berber iken, develer tellal iken bizler seyahat etmek için hayvan dostlarımızdan yardım alıyorduk. Bir yere gitmek için atlardan, çölleri aşmak için develerden, mesajlaşmak için kuşlardan ve daha birçok konuda dostlarımız bize yardımcı oluyorlardı. Daha sonra bizler işlerimizi hızlandırmak için bisikletlerden arabalara, teknelerden gemilere, trenlerden uçaklara kadar birçok ulaşım aracı icat ettik. Peki sizce icat ettiğimiz araçlar bizi uzaya da götürüyorlar mıydı? Hayır tabii ki. Uzaya gidebilmek için gerekli olan icat sizce nedir? Tren, scooter ya da bir roket mi? Bizler uzaya gitmek için ya da uzaya bir şey göndermek için roketleri kullanıyoruz. Roketler bizim uzay merakımızı gidermek, gökyüzünün ötesine seyahat etmek, yeni yıldızlar, yeni gezegenler keşfetmek için icat ettiğimiz uzay araçlarımızdır. Gelin roketleri yakından tanıyalım. Roketler çok uzun ve büyük araçlardır. Binalarla yan yana getirseydik eğer 30 katlı bir binanın çatısına kadar uzanırlardı. Gördünüz mü? İnsanlar roketin yanında ne kadar küçük kalıyorlar. Peki roketler sizce neden ince ve uzundur? Aslında roketleri şemsiyeye benzetebiliriz. Şemsiye açıkken ve kapalıyken koşmayı deneyin. Şemsiye açıkken hızlı hareket edemezken, kapalıyken hızlı hareket edebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü rüzgar o zaman bize daha az etki eder ve hızlı hareket ederiz. Bu yüzden roketler binalar kadar geniş olmazlar ve gökyüzünü delercesine yükselebilirler. Uzun olmasının sebebi de geniş olmadığı içindir. Yoksa o kadar roket yakıtını nereye koyacağız? Uzaya çıkarken yakıtımızın bitmesini istemeyiz değil mi?
No!
Roketler 3 bölümden oluşur. Bu kocaman bina büyüklüğündeki roketi çok hızlı bir şekilde uzaya çıkaracak olan ateşleme kısmı, Roket yakıtını koyduğumuz gövde kısmı ve son olarak insanların bineceği ve uzaya gönderdiğimiz kargoların yani uyduların konulduğu burun kısmı. Neden uç kısmına burun dediğimi anlamışsınızdır. Çünkü aynı burnumuza benziyor. Peki roketimiz neden tek parça değil? Roketlerin tamamı uzaya çıkmaz. Roketlerin amacı yalnızca uç kısmında bulunan burun bölümünü uzaya çıkarmaktır. Kalan kısımların bize ağırlık yapmasına gerek yok, öyle değil mi? O zaman ateşleme ve gövde kısımları ne oluyor? Patlayıp yok mu oluyorlar? Bu kısımlar burun kısmını uzaya bıraktıktan sonra başka götürecek bir şey olursa diye tekrar götürmek için evimize, yani dünyaya geri dönüyorlar. Peki roketlerin hepsi neden beyazdır hiç düşündünüz mü? Ben renkli bir karaktere sahip olduğum için kendi roketimi her ne kadar renkli yapsam da roketler aslında beyazdır. Çünkü uzay çok karanlıktır. Aynı gözlerimizi kapattığımızda ya da elektrikler gittiğinde oluşan karanlık gibi. Mesela şu an. Şu an çok karanlık, öyle değil mi? Bu karanlıkta roketimizin gözükmesi ve bizim onu takip etmemiz için beyaz gibi karanlıkta gözükebilmesi önemlidir. Roketimizi uzayda kaybetmek istemeyiz, değil mi? Roketleri öğrendik. Gelin muhteşem uzay yolculuğuna çıkmak için kendi roketimizi beraber yapalım. Roketlerimizi tanıdık. Gelin onları beraber farklı bir etkinlikle inceleyelim. Bunun için bir yapıştırıcı, iki tane pipet, bant ve roket çıktısına ihtiyacımız var. Roket çıktılarını kesiyorum. Size bahsettiğim gibi roketimiz beyaz. Tabii siz kendiniz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bu iki roketi de üst üste yapıştıracağım için dikkatli kesmek önemli. Roketimizin ön kısmı hazır. Gelelim ikinci kısmına. Roketimizin arka kısmı da tamam. Şimdi gelelim pipet kısmına geçmeden önce çöplerimizi atmaya. Yine evdekileri kızdırmak istemeyiz, değil mi? Öncelikle pipetimizin bir ucunu bantla sıkıca kapatıyoruz. Hava çıkışının olmaması gerekiyor. Daha sonra bu kısa pipetimizi bir tane roketimizin ateşleme kısmına, yani alt kısmına yapıştırıyoruz. Sıkı yapıştırın, düşmesin. Daha sonra ikinci roketimizi onun üstüne tam kapanacak şekilde yapıştırmamız gerekiyor.
Yapıştırıcımızı sürdük. Dikkatlice uçlarını denk getirecek şekilde kesimimizin ayarındaki gibi güzelce yapıştırıyoruz. Şimdi diğer pipetimizi alıp içine koyduğumuz zaman kısa pipetimizi kolayca hareket ettiğini göreceksiniz çocuklar. Bu şekilde hareket etmemesi lazım. Değilse üflediğimiz zaman uçmaz. Roketimiz hazır. Şimdi bunu sizler evinizde daha farklı süslemelerle, daha farklı boyalarla yapabilirsiniz. Ben karanlıkta kaybolmaması için beyazı tercih edeceğim. Tabii siz istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Şimdi sıra bende. Eğlenme zamanı. Gördüğünüz gibi benimki uzaya kadar gitmedi. Ama sizler daha hızlı üflerseniz eğer daha uzaklara gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü atölyemizin sonuna geldik. Bugün sizlerle uzaya gönderilen bir roketin bölümlerini ve özelliklerini öğrendik. Ayrıca kendi roketimizi tasarlayıp göklere yolcu ettik. Daha fazla içerik ve eğitimlerimizi takip etmek için t3akademi.org sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Yeni atölyelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.